2015'te M6 Levent Boğaziçi Hisarüstü metrosu, 2016'da Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile Avrasya Tüneli, 2017'de M5 Üsküdar Çekmeköy metro hattı kente tahsis edilen yatırımlar arasındaydı. Avrasya Tüneli'ndeki araç geçiş ortalaması 74 bini, Yavuz Sultan Selim Köprüsü 113 bini yoklarken M6 Levent Boğaziçi Hisarüstü metrosu 2022'de 5 milyon 265 bin, Üsküdar Çekmeköy hattı da aynı yıl 80 milyon yolcu taşıdı. Kente yapılan yatırımlarla 2014-2019'daki 5 yıllık dilimde her iki köprüdeki araç geçişinin azaldığını, Çamlıca Samandıra'nın ivme kaybettiğini, diğer iki yoldaki artışın sürdüğünü görüyoruz. Son olarak 2020-2022'deki 4. dilimde incelemeye aldığımız 5 güzergahın tamamında keskin bir düşüş var. Bu durum 2020-2021'de tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan Covid-19 salgınıyla doğrudan bağlantılı.